Selamlar. Sizlere son kitabım Türk Zinciri'ni anlatmak istedim. Biraz söz edeceğim ama bu güzel Türk müziğini de, kadim Türklere ait bu müziği de dinlemenizi istedim. Biraz ondan altta kalsın, ben kitabımdan söz edeyim. Ya da şöyle yapalım arzu ederseniz, ben kitabın arkasında yazılanları okuyayım. Zaten siz kitabımın içeriğinin ne olduğunu anlarsınız. Şöyle daha rahat olacak galiba. Bu kitap Türk tarihinin oluşumunu, başlangıcını ve bugünümüze kadar bilinen ve bilinmeyenleri fantastik üslupla okurlarına Türk'ün ne olduğunu anlatmaktadır. Bilimsel çalışmalarla uğraşan bilim kadını Ecrin Türkoğlu son zamanlarda araştırmalarını ve üniversitelerdeki söyleşi ve konferanslarını kadim Türkler hakkında yapmaktadır. Türk adı altında çıkaracağı son kitabının çalışmaları için ve birikimlerinin tuşlara dökülmesini istediğinden Amasra'daki arkadaşının evine gider. Günlerini şehri gezerek ve uzun Amasra gecelerinde kitabı için araştırmalar yapmak üzere getirdiği kitapları okuyarak ve yazarak geçirdiği bir gece dikkatini karşı durakta devamlı kendi balkonuna bakan bir adam çekmiştir. Sanki hareketsizdir. Sanki gözlerini hiç çekmeden onu izlemektedir. Zamanını bilmediği bir zamansızlıkla çığlıklar, ağıtlar, inleyen sesler, savaş nidaları, hayvan bağırmaları arasında yine zamansızlıkla nereye ve nasıl olduğunu bilmeden boyut atlamıştır. O artık hayatının her döneminde merak ettiği Türk tarihinin zaman yolculuğunda kendini bulmuştur. O antik bir kadim Türklerinin, o antik ve kadim Türklerinin arasındadır. Macera başlamıştır. Türk Zinciri, yazan Nazan Şara Şatana.